Bu demir var, bir şey yapamazlar. Bir gül, gül anne, gül anne tamam.
<laughs>
<laughs>
Yavaş kolları çıkar.
Eli çıktı. Eli çıktı. Başım dönüyor.
Bura benim yerim.
Gel.
Bura benim yerim baba.
Gel. Oy kurban olurum sana. Çay vereyim mi sana?
Sizin çay istiyorum.
Evet, biz Selin'le at binmeye geldik. Şimdi Selin pony'ye binecek. Heyecanlı mısın kızım?
Hayır, pony'yi binmeyeceğim.
Hangisine bineceksin peki?
Bu ata bineceğim.
Bakalım Selin nasıl binecek, beğenecek mi?
Biliyor musun?
Öyle mi kızım? Sen atları seviyor musun? Hangisine bineceksin? Bakalım.
Ata yemek yiyorum ben.
Bu atların ismi Kasper ve Alex.
Burada da yazıyor ki at.
Poniler. Peki hangisine bineceksin?
Ona ineceğim.
Gel seni kaldırım kucağıma.
Evet.
Şimdi sen söyle, bunu mu istiyorsun yoksa diğerlerine bakalım, onları mı istiyorsun, tamam mı?
Aa, ben siyah bineceğim.
Siyaha mı bineceksin?
Evet.
Peki bu?
Onu siyah bineceğim.
Bunlar sweet.
Siyah bineceğim.
Siyaha bineceksin. Tamam, söyleyelim. Siyaha bindirsinler bizi. Şunlara bakalım.
Aa, burada da siyah var bir tane.
Evet, hangisine bindirelim o zaman?
Siyah mavi, siyah mincilim. Hello. Siyah mincilim.
Dur bakalım. Hadi bakalım.
Siyah mineceğim.
Siyah bineceksin. Ona mı? Bak. Beyaza mı? O diğerine mi? Hı?
Hmm, beyaza bineceğim. Ben beyazı çok seviyorum.
Tamam. Tamam. Şimdi dur gelsin.
Heyecanlı mısın?
Evet. Anne ben pony
Tamam aşkım.
Poniler yatıyor. Anne poniler yatıyor.
Yok. Yemek yiyorlar.
Poniler yatıyor.
Baksana.
Xoşuna gəlir mi?
Onu beğene siyah istiyordu zaten.
Xanım, xanım, gəl belə eləyək də. Uşağı birinci götürün.
<laughs>
Dayansa sən əlini yanına.
<laughs> Aferin kızıma.
Bu abadakı çalmaq olar.
Olar.
Bir dənə çıxardaq da. Bir dənə çıxardaq. Bu keçilərindən bax. Başqa qaldı. Tamam mı? Gedək.
Dur oradan bir.
Beş dəqiqə.
Aha.
Aça bilərsin.
Hı?
Aça bilərsin.
Kapını aha.
Keç, keç.
Budur. Bu tarafa. Hı. Güzel mi kızım? Hoşuna gidiyor mu?
Yavaş. Açığa gel.
Aa. Selin, güzel mi? Tamam. Tamam, tamam.
Orada at yoktu.
Var, balaca var, görsənmir.
Orada at yoktu.
Var, hər yerdə var. Hamısını götürüb bir.
Kızım nasıldı? Güzel miydi? Beğendin mi?
Bu yere burası. Para
Nasıldı? Atla gezi nasıldı? Beğendin mi?
Arkasına koyma ki, soğuk Arkasına koyma.
Hı? Ha, evet. Gel. Güzel miydi aşkım?
Bu niye kalsın?
Onu çıkaracağız şimdi. Güzel miydi? Sen bana onu anlat. Nasıldı? Hı?
Çok güzel.
Çok güzeldi. Senin de atın olsun istiyor musun büyüyünce?
On yeri buraydı.
Sana bir tane at alırız. Hadi çıkar bakın. Aferin. Aferin kızıma. Hadi amcaya ver. Nerede amca bak? Orada.
Dörd nəfər minəcəksiniz, bir dəfəlik yığın artıqdır.
<laughs> Gel hadi. Kızım atla gezmeyi çok sevdi. Bana diyor ki bana da at alın. Sana at mı alalım kızım?
Evet.
Tamam. Şimdi canın ne istiyor?
Aa, bunu istiyorum bunu.
Dondurma istiyorsun. Tamam.
Bunu istiyorum. Ben pembe.
Burada sadece bu dondurmaları var.
Ben çilekli istiyorum.
Çilekli istiyorsun. Tamam, alalım.
Selin. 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 Anneciğim, ne yapıyorsun?
Ay ben buraya çıkabiliyorum. Ben çıkabilirim.
Aferin.
Hayır.
Dur bakayım, tamam. Kızım. Sallanmak mı istiyorsun?
Evet. Ben çıkmak istiyorum.
Güzel mi? Nasıl?
Çıkmak istiyorum. Hani bu sakla. Hani
Yo yo düşme, dur. Ben saklayayım sonra. Öküz bu. Bu ne? Keçi mi ne bu? Bu ne kızım?
bu keçi.
Keçi. Keçiye benziyor mu? Keçi mi gerçekten? Aferin. Buldum. Ben hiç benzetememiştim. Sen benzettin bak.